Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Serhat. Evet, şu anda gördüğünüz logo Sonic Movie 3'ün yeni çıkacak filminin logosunun ta kendisi. Buradan şimdi Paramount Pictures'a sesleniyor. Ya kardeşim, daha ikinci film yayınlanmadı. 8 Nisan 2022'de vizyona girecek. Daha vizyona girmeden neden hemen Sonic Movie 3 logosunu atıyorsunuz? Direkt de onaylanmış. Bazı kanallar bunu gösteriyor. Çok saçma onaylanması ama. Ya daha ikinci çıkmadı. Üçüncüyü mü gösteriyorsunuz? Ya daha filmde, bakın filmde gölge gelecek mi? Shadow gelecek mi? Metal Sonic gelecek mi? Amy gelecek mi? Bilmiyoruz. Ya kardeşim, bence bunu iptal edin. Sonra after credit sahnesi geldikten sonra geri getirin. Bakın, iyi dinleyin beni. Filmde Ajan Stone diye biri var ya, bakın şimdi. Neredeydi? Bakın şimdi arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. Lead Mash Do Up diye biri var. Li Mash Do Up. Do Up. Bakın. Adam resmen yeni çıkacak filmi direkt söylemiş. Gerçi üçün yanında benim gösterdiğim üçün yanında diken yoktu da onu az önce Google'dan indirdim. Ya daha After Credit sahnesini görmedik. Siz bize üçüncü filmin çıkacağını erkenden spoiler veriyorsunuz. Bakın zaten filmi ön izlemeden 50 kişiyi izletecekler. Bakın filmi ön izlemeden 50 kişiye, bakın filmi ön izlemeden 50 kişiye izletecekler. Adamlar spoiler verin. Tamam, belki telif girerler. Aralarına telif girer ama bakın aralarına telif girerse kendi sitelerini kurarlar, oradan gönderirler. Google tarafından kurulan, Google uygulamasından kurulan sitelere ban vermiyor ki. Telif yedirmiyor ki. Yok kardeşim. Siz en iyisi hazır gelmişken üçüncü film bir tane spot vardı. Onu izleteyim size. Bekleyin bir.
Bekleyin bir videoyu bitireyim bir. Bakın arkadaşlar, şimdi açtım. Bakın şimdi alt yazıyı da açtım. Bu spot her şeyi açıklıyor. Filmin Tails'ın finalde mi gelecek? Kafaları karıştıracak bir spot bu. Hortum aslında Tails sonda mı gelecek? Başta mı gelecek? Ana Zümrüt'ü beraber de mi arayacaklar? Galiba hepsinin cevabını az sonra öğreneceksiniz. İlk önce alakası olmayan bir görüntüyle başlıyoruz. Bakın alt yazıları da okumayı unutmayın. Alt yazıları ekledim Google'dan.
On game day, it all comes down to heads or tails?
See what we
Tura geliyor derken ne demek istiyor bu adam? Tails geliyor diyor. Tails diyor. Çift kuyruklar demiyor. Tura geliyor diyor. Bu ne saçma.
did there?
The showdown begins.
Evet, hesaplaşma başlıyor. Tails'e neden var? Öyle şaşkın bakıyorum.
Sonic the Hedgehog.
Burada yanlış çevirmiş. Kirpi Sonic diyecekti. Sonic Kirpi diye çevirmiş.
You're no match for me.
Dengim değilsin derken senden daha güçlü. Gerçi ilk başta serdiği için güçsüz de ol. Zaten de güçlü olmayabilir. Dengi değil belki. Hemen. Ama neyse, geçelim buraları.
Oh, boy.
This is your moment to be the big hero.
Aynen, zamanın geldi. Zamanın geldi. Kirpiciyi gönder gelsin.
Oh, great. The winner.
Lan. Bir dakika. Knuckles Sonic kovaladığı robotları patlatarak mı girdi araya? Sen Eggman ne hizmet ediyorsun? Daha doğrusu Eggman seni kandırdığı için hizmet ediyorsun ona. Neden malzemenin, neden objelerini patlatıyorsun?
Soldier.
Kış askeri diye bir şey yok. Gun demedin daha.
It is my destiny to destroy you.
Bu benim kaderimin senin mi? Bakın şimdi arkadaşlar. Ben şu anda iPad'den çekiyorum. Çizemem çünkü o zaman. Özür dilerim, çizemedim için. Şurada ortada ana zümrüt var ya. Bakın. Yanlarda da uzun pençe var. Bir tarafta Sonic ışının arkasında uzun pençe heykeli var. Bir tarafta da Knuckles'ın arkasında arka izinde de uzun pençe var. Yani burada uzun pençe ne arıyor? Onu merak ediyorum. Eggman bunlar ikisi kavga ederken Eggman burada ağzını alıp kaçar. Bu kadar basit, nokta. Bitti iş. Dünyada oluyor. Daha bir daha Tails gelmedi. Sen orayı gör. Tails dünyanın en zekisi. Sen daha zeki değilsin.
Work smarter, not
Benim kaderim seni. Bu benim kaderim seni. Ne saçma bir söz. Seni mahvetmek için daha akıllıca çalış, daha çok değil. Bak güzel söz. İyi fikir.
Harder.
Bakın kaçırdım gene.
Not harder.
Oh, great. The Winter Soldier.
Destroy you.
Work smarter, not harder.
Lan!
It is.
Work smarter, not harder.
Lan gene kaçırdım.
Work smarter, not harder.
He, durdurdum bu sefer. Arkadaşlar bakın. İşte ana boss'umuz bu herhalde. Dead Egg Robo Sonic Movie 2'de. Ama Movie Sonic the Hedgehog 2 Classic oyununun finalinde. Sonic Generations'ın sonunda Sonic 4 Episode 2'nin sonunda Episode 2 bölümlerindeki boss'umuz gene burada da. Bunu koymalar güzel. Ama bu her şeyi açıklıyor. Bakın. Dead Egg Robo'nun içinde yeşil ışıklar var. Bu ana zümrütün gücüdür herhalde. Bu da demek oluyor ki Tails geç geliyor. Geç kalmadım diyordu ya. Geç kalmışsın kardeşim. Bakın kardeşim geç kalmışsın. Bu arada o hortum vardı ya hani. Şu hortum şu. Geçen videoda gösterdiğim hortum. İşte o hortumun içinde bu varmış. Seni mahvetmek için daha akıllıca çalış, daha çok değil. Aynen. Bakın daha akıllıca çalışmış. Çok çalışmadan bunları mahvedecek. Sonic kardeşim. Sen neden uçağın kanatlarının üzerinde ayakta duruyorsun? Bir roket gelirse kafayı yersin. Gerçi roket geliyordu da neyse. Roketlerden kaçıyorlar gene.
That wasn't too bad.
Bu çok kötü değildi. Bak bu daha iyi. Hiç de kötü değildi derken tak tak. Burada Sonic tuzaklardan kaçıyor.
Sonic the Hedgehog 2.
Sonic the Kirpi 8. Evet. Evet arkadaşlar, az önce çıkan yazı için çok özür dilerim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Video beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Hadi görüşürüz. Bay bay.